Ya ben var ya bak kıyafeti değiştirecektim ha. Beyler burada mısınız? Bir kıyafet değiştirelim. Neyse oynayayım ya. Bir el daha oynayayım şunu. Hiç de güzel değil yani.
Niye üç kaldık abi?
Yok.
Bu ne?
Dört yok. İki kişi topuk. <laughs>
Bakayım.
Aa ulan Memo'yu ne iş yapmadım? Memo yatıyor mudur? Memot.
Abi bu M B Z sıkıntılı olabilir ya. Eğer o adamsa.
Eski sezonlardan mı olana diyorsun sen? Geçen ya bir sezon önce ya da iki sezon önceki.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Tanıdık, tanıdık geliyor. Hile
Vardı bir tane böyle, evet. Ekibinde ama daha devamı var ama onun. Aynı isimden birkaç kişi de daha olması lazımdı ya. Memo da yatıyor. Ben Cihan'ın ismini gördüm ama gerçek mi diyor ya? Ulan rol mü anlamadım.
O ben.
Uçağı açmıyor mu ya? Açmıyorsa en iyisini yapıyor ha. Aynı maçta olabiliriz.
Hayır abi. Geçen de o- onun ismi yoktu.
Dikkat edelim. Ha öyle mi? Tamam o zaman o da kapatıyor. En iyisini yapıyor abi. Kim uğraşacak Ghost'la ya?
Rank kasıyor mu ki?
Kasıyor ki yapıyor.
Kasıyorsa yapar. Ha.
Şu M B Z'ye dikkat edelim o zaman.
Oyun full ha. Full full ekip abi oyun. Haberin olsun. O M B Z sıkıntılı bence ya. Ben inanmıyorum sana. Tanıdık geliyor. Bak şu bizon var ya abi.
Ha?
M dörtte falan olsa daha iyi olur.
Değil mi? Çok güzel duruyor değil mi?
Ee, bilmiyorum ki. Bir dakika. Heh, tamam ben de uzatılmış var.
Bizon
O biz onu sen mi dün söyledin yine?
alırım fazla. Hı hı.
Evet abi sen denedin ya hatta sen geliştirmemişsin.
Ha. Evet ben denemiştim. Geliştirmemiştim. Fakat ilerleyen zamanlarda, bayağı bir ilerleyen zamanlarda yapabilirim.
Bir daha denesene. Uzatılmış var mı fazla?
Yok.
<laughs> M B Z ölmüş bu arada lan. Hile değilmiş herhalde o. Bir ara bir tane vardı. iki sezon önce öyle bir şey görmüştüm.
Değil mi? Öyle biri vardı aynen.
üç dört ama en az üç tane adam vardı böyle. İsimleri hepsi aynı. Bu şekildeydi. Bu
Hepsi aynı boşluklu böyle.
Evet evet.
Şekilli.
Ama M B Z bir şeydi isimdi. Bu direkt M B Z, bu herhalde normal. Buggy'lere bak. Yol boyu buggy var ha sadece.
Abi Yasnaya kapanacak bu alan. Drop'u da Yasnaya tarafına attım.
Oo güzel olur.
Çatıyı alalım bence.
Aynen.
Bura dolu galiba. Şurayı alsana abi. Karakolu.
Kasıyor abi.
Ha, orayı almaya
Lan adam var.
Aa dolu dolu dolu.
Dur şöyle geri çekeceğim. Lan dursana. Ya çıkamıyorum çıkamıyorum. Ah! Ulan nasıl takıldım? Çatıda.
bayılacak.
Bir baygınları var abi.
Bir daha bayılacak.
Tamam basalım o zaman ya. Gel gel.
Bir daha bayılacak.
Aa bombaya bak ya.
Nasıl ölmedi ya o bomba ya? Şu an merdivende kaldırıyor Ersin abi. Bombalıyorlar çıkmaya.
Merdivene bomba attı.
Helal.
Helal abi.
Gelsene Furkan. Kim yakın?
Bir dakika geliyorum. Ben yakınım biraz daha. Bomba atmış olabilir merdivene dikkat et.
Yok yok, kapıda bekliyor.
Çıkıyor herhalde yine.
Ah bukta kaldım.
Çıkıyorum.
Ya bu ne ya?
Nasıl yani ha?
La bu ne ya? <laughs> A V M'yi bırakmış.
Aynen abi.
Ay.
Sen göremeyeceğiz abi.
Lan zaten bırak, bilerek bırakmıştır.
Bilerek bırakmış adam ya. Al.
<laughs> Sanki
Ya baksana ya.
Sen gö
göremeyeceğiz diyor.
Kit durumu ne?
Ne durumu? Kastı bu arada.
Kit.
Kafa gelecek abi.
Yapma.
Kit dört tane kitim var.
Deme öyle.
Kit diyorsan.
Ha tamam, ben bir şeyler buldum.
Şurada durdular. Kalabalık. Body yedi.
Ya Cihan mı yine ya? Abi bu neden? Lan! Dur dur dur. Bizimkiler bizimkiler. Bizimkiler.
Sen aynı yere sıktın. <laughs> Buraya sıktın değil mi?
Aynen aynen. Oraya sıkıyorum.
Ha tamam.
Oraya sıkıyorum.
Ben yirmi dört alırım.
Ya yine mi Cihan'a denk geldik ya? <laughs> Ya ben var ya ne zaman A V M bulsan sekiz x.
Abi. A abi bu arada
<laughs>
Hayır ya.
kaskını kaskı yine alacak haberin olsun abi.
Yok vermem. Hayır.
Gelsin, burada
<chuckles>
Hayır hayır hayır.
kask yok ha.
Beyler gelirse vur.
Kask istiyorsa burada kask yok.
<laughs> Ha var mı kask?
Kask yok abi. Gelsinler alsınlar aynen. Burada üç var ama iki de var. Tamam geliyorlar.
Bana üç level.
Ha, onlar da karşıya aldı. Sıkıştıracağız diğer ekibe. Biz üçüz. Onlar dört, yedi, altı kişi var.
Bir tane dörtlü ekip daha var.
Araç geliyor, araç. Şurada.
Nerede?
Ha onlarmış. Gidiyorlar, tamam tamam gidiyorlar. Beyler burada bir yer var. Bunu açabiliriz aslında. Ee, bir ödül alalım mı?
Al abi orayı. Ben benlik bir şey yok.
Ben gidiyorum.
Sende ne var?
Ya belki kask gelir üç level ya.
Gel gel. Ben sen.
O yüzden.
Gel gel. Gel ben gideyim gel. Al. Al abi.
Ah. Pardon. Onu alayım ben. Tamam.
Nereye gitti?
Ersin abi aşağı gitti.
Şu üçüncüyle aramızda bir puan fark varmış ya. Hala puan kasmamış galiba, anlamadım ha. Bir alacağım.
Bak dediğim ekip vuruldu abi. Helal.
You've proven that you're an elite sniper.
Diğerlerinde drop var ya.
Yok.
İstersen drop al direkt diyeceğim de oyun.
Hiç çıkmadı beyler ya. Lan bir dakika ha. Ya. dört yedi beyler, bir üçlü takım kaldı. Ne diyorsunuz?
Abi birbirimize denk geliriz bence. Onlar da gelecek. Senin kilin kaç ki?
Benim altı.
Tamam dört de onlar.
Yok bu sefer bizim vermemiz lazım maçı.
<laughs> Ben kilim. Ama sen üçüncüle oynuyorsun abi şimdi.
Yine de ya. Onlar bir kez el verdi, biz verelim bu sefer.
Ne zaman verdiler?
Geçen patladık ya.
Ha aynen pardon. Doğru doğru.
Duralım mı diyorsunuz? Neyse tamam hadi duralım. Duralım, tehlikeye atmayalım maçı ya.
Ay canım gitmedi ha. Gördün? Köpek balık.
Gördün.
Ersin abi sen ışınlanıyorsun ben de abi.
Aa, bakayım internetim. Normal. Evet.
Allah Allah.
Ya Musab beni sıkıştırıyor ondandır ya. Bakma sen.
Kesin abi.
Hı.
Musab yapma lütfen. Kıyafetini giymişsin yine mahkum kıyafeti.
Kardeş. Vazgeçilmezimiz.
Susturucu attım abi buraya, keskin nişancı.
Alan verdi abi gidelim.
Hadi. Hadi gidelim.
Hadi. Ah be oraya tutsa.
Ya dört değil sıkıntılı ya, o yüzden var ya. Hiç böyle yapmak da istemiyorum. Geldik yine burayı bastık. Burayı aldık da. Biraz sakin ilerlemem lazım benim ya. Dayanamıyorum. Çıkıyorum sonra.
Aha.
Alanı
Tamam. İki kaldı beyler. <coughs> İki. Onlar hayatta bulamaz canlar onu.
roket basıyor.
O ikiliyi var ya, hayatta bulamazlar. Kim bilir nerede onlar. Türk ekip de olabilir aslında belki.
Anca onlar saklı sona kalmaya çalışıyor. Tamam güzel.
Ha tamam.
O da tek.
Bak o en son yeri alalım.
O da tek he. Diğeri de tek oldu.
Aa!
Fişek attılar bir de abi.
Bir kişi mi kaldı?
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
O da buradan çıkıyormuş.
Onlar şimdi buraya gelecek. Onlar bizi dört biliyor.
Aynen büyük olsak.
Ha, olabilir.
Ama belki çatıya scope falan açtılarsa abi bizi görmüş olabilirler üç kişi olarak.
Yani.
Fişek mi atıyor?
Neyse gidelim ya.
Fişeğe gidelim. <laughs> Fişeği basalım.
Aynen gel bir şey basak. <laughs> Kaskım eksik. Nerede fişek? Ha şu tarafta değil mi? Beledeme mi çağırdılar acaba, ne yaptılar? Son adam nerede? Aa burada Toros var ha. Bu normal mi?
Abi bu arada spam herhalde bu ha. Benzin falan da iyi. Aracın canı da iyi.
Burada burada adam. Yukarıda yukarıda. Ersin abi gel.
Ah!
Aynen yukarıda.
Nerede?
Direkt bas abi.
Dur ateş edelim de abi. Şey yapmayalım.
Yukarıda yukarıda.
Selamun aleyküm. Ya çıkar şu kıyafeti ya. Al al kaskını al hadi.
Ya boş yapma.
Şimdi isteyecek. Çıkar şu kıyafeti çıkar.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapalım öyle işte. Ya üç kişiydik dedik biraz devam edelim. Kardeş teker teker azalıyor bizimkiler, yoruluyor, uykuları geliyor ya.
İyi yapmışsınız.
Siz ne yapıyorsunuz kanka? Bir ka- Al.
Kıyafeti versene kanka. Ne? Bu kıyafet kim? Otel lan oğlum ne yapıyorsun?
Ersin o ben, ben, ben değilim o. Can abi karşıda.
Aa ulan.
Şu şu kıyafet lan, ponçik tavşan var lan burada, baksana adamın kıyafetine.
Can abi de işgalci var.
Düşman görüldü.
İşgalci var bende.
Hani nerede? Ha ulan bir dakika nerede?
Dur ponçik oldum lan dur.
Ponçik mi aldın? Ha tamam.
Kör müsün? Buradayım burada burada.
Ha tamam gördüm gördüm.
Diyorum bak.
Bu yumruk attım sen misin?
Evet.
Sen misin kanka? Lan! <laughs>
Ha, benim kanka o. Oyun oynama dur.
Dur canını basma, canını basma dur. Tespit etmem lazım.
Ha, canım az, canım az.
Kanka hadi patlatın.
Çek bombayı da patlayak hadi.
Patlat patlat ya. Geçen siz vermiştiniz.
Bence hasar kasın. Hasar kasın bence.
Hasar mı? Tamam.
Yok vur.
<laughs>
Ya sarma diyor almazsın yani. Kaldır.
Ama işe yarıyor mu onu bilmiyorum ya. Hasar kasma olayı.
Ya ben bilmiyorum ya.
Ne diyorsun kanka?
Değer misini bilmiyorum. iki puan falandır en fazla kanka.
Kanka iki puan var ya bak, bir puanla ben sırayı kaçırıyorum ha, biliyor musun? Değiyorsa harbiden.
Vallahi. O zaman o zaman
Ha, yapalım mı?
Değiyor, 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 değiyor.
senden birini vurayım dur.
Tamam.
Bu senden değil kanka. Bak bunu kaldır, sana puan yazsın.
Aa bak değil mi? Aynen o da var.
Bak böyle olabilir.
Kanka şu kıyafeti siz de kutudan mı çıkardınız? Yeni gelen sandıktan.
Ha aynen ondan çıkmış.
Evet, evet.
Ha. Sende mi Alihan o kıyafet? Bak.
Aynen, aynen kanka. Aynen.
Bu da mısın sen?
Ya ben kaç tane çevirdim ya? Ben de...
Lan oğlum lan zıpla.
Bir şey diyeceğim Ersin.
Aynı kişiyi mi düşürdün lan?
<laughs> Öteki çocuğa sıktım lan, özür dilerim.
İki alan daha beklesen, bak iki alan daha beklesen daha çok puan verir sana. Şu an çok
Ya.
O zaman alana gidelim, alanda duralım.
erken bitti oyun.
Tamam hadi alana gidelim.
Aynen aynen. Diyeceğim. Araban yok mu lan? Yakışıklı araban yok mu? Gidelim hadi. Araban nereye ya?
Tamam burası alanda zaten kanka. Ne yaptın?
Ha bu sen misin? Sen de mi kıyafeti çıkardın?
Ha.
İyi be ya oğlum ya.
Kanka dün çıkardım.
Oğlum mobil oynanmıyor kanka. Emülatör alıp yanıma oynuyorum ya.
Emülatör. Mobil nasıl şu an durumu?
Kanka her maç on takım ile kardeşim. Vallahi bak.
Çüş. Kaç takım attı? O nasıl bir şey ya öyle?
Vallahi. Kanka ya çoluk çocuk indirmeyi biliyor. Hani YouTube'a yazıyor, indiriyor direkt bedavaya. Yanına alıyor adam, kastırıyor falan.
Ha.
Lan ben de diyorum ben niye ölmüyorum, biri vuruyor. Amigo'ymuş. Öyle bir alan daha kapansın ondan sonra şey yapalım.
Amigo mu?
Boş yere.
Bu Amigo mu?
Amigo. Ha o amigo.
Kanka ne yapıyorsun?
Evet.
Allah.
<laughs>
<laughs> Aleykümselam kardeşim, aleykümselam.
Yani senin sesin niye yok ya?
Yeni açtım ya kanka. Ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka rank kasıyoruz işte ya valla. Sıralamada öyle ilerlemeye çalışıyoruz.
İyi gidiyor, iyi gidiyor.
Senin rankın ne?
Ya emülatör.
As mısın?
Asas. Vur benden puan gelir vur. <laughs>
<laughs>
Dur ben şuna vurursam ne olur?
Heh, düşür onu tamam.
Bu, bu hep öldürdüm çocuk. Ben bunu hep bu
Beni bayıltın da ben de kit basayım
Artık
hep bu
bari ya.
tutamayacağım ha.
Exeno ölüyor lan bana.
Kanka artık uyandıramayacağım onu.
Çok mu gidiyor çocuğun canı?
<laughs>
Ha.
Bence yeter. Bir deneyelim bakalım artık. Bitirelim.
Bence bitirelim mi diyorsun? Okey.
Hadi hadi.
Tamam.
Tat bakalım bir. Bakalım bir.
Patlatayım mı? Tamam hadi bakayım. Gelin arkadaşlar. Hadi Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay.
Eyvallah, kolay gelsin.
Çek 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 bombaları.
Yanlış oldu yanlış oldu.
Fake, fake attı biri.
Elinize sağlık.
Kaç verdi Ersin artı? Söyle bakayım bir.
Bakayım. Bakayım kanka.
Eyvallah.
on bir leşe. Ee, evet hadi göster. on bir leşe.
on bir aldım ben.
on bir leşe on üç.
on bir puan da ben aldım.
Güzel.
Helal.
Şansın bol olsun kanka.
Hadi eyvallah.
Bak ben sizi vursaydım var ya ben yirmi beş falan alırdım.
Kolay gelsin.
Ee, a, olur aynen. Ee, düşük şeyde rankta alınıyor aynen.
Senin yüksek ya rankın.
Ondan evet.
Aynen aynen.
Hadi.
Düşük rank mı? Arkandayım kardeşim.
<laughs> Hadi bakalım bekliyorum.
Geliyorum. <laughs> Ayağını denk al. Hadi bay bay kankam benim.
İnşallah kanka inşallah. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.